Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. Bu çalışmamızda sizlere bazı ileri Excel yeteneklerini göstermek istiyorum. Aslında ileri Excel dediğimiz konuların başında özellikle fonksiyonların sıra dışı kullanımını veya bu fonksiyonlarla belli bir çözümü daha kolay ve etkin bir şekilde yapmayı amaçlıyoruz arkadaşlar. Buradaki ileri Excel yeteneklerini gösterirken yapacağım çalışmaları size şöyle özetlemek istiyorum. Bir müşteri tablom var. Müşteri adı, adresi, sınıfı gibi bilgilerim duruyor. Yine klasik olarak biliyorsunuz bir ticari sistemde ne olur? Tabii ki bir ürün kaydı olur, değil mi? Müşteri kaydı olduğu gibi ürünlerin kayıtları. Bu ürünün kodu olur, adı, tanımı olur, yine grubu olabilir. Buradaki senaryoda kullanacağımız farklı bir çalışma ise ürünlerimizin 3 ayrı fiyatını olduğunu ve müşterinin de buradaki tipine göre de farklı fiyatları uyguladığımızı düşüneceğimiz bir çalışma yapacağız ve ona ilişkinde düşey arayla yani VLOOKUP'la ve onunla birlikte kullanabileceğimiz kaçıncı match fonksiyonuyla da bir çözüm geliştireceğiz. Arkadaşlar kullanacağım fonksiyonları İngilizce ve Türkçeleriyle sizlere anlatıyorum ki hem Türkçe hem İngilizce kullanan arkadaşlarımız yine şeritlerdeki işte giriş, home, ekle, insert, sayfa düzeni, page layout gibi şeritlerde yine İngilizce ve Türkçe olarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Yine devamında arkadaşlar düşey ara VLOOKUP'ın yeteneklerini belki biliyorsunuz ama burada farklı bir kullanımı yapacağımızı göstereceğiz. Çünkü senaryomuz farklı. Kaçıncı ve match ile birleştireceğiz düşey ara VLOOKUP kullanımını. Daha sonra da tekrardan yine farklı bir ileri Excel çalışmasını dizin indeks dediğimiz fonksiyonla da sürdüreceğiz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş işlerde dediğimiz işlemleri yapmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar müşteri buraya gelecekse bunun için nasıl bir yöntem olabilir? Şöyle müşterilerimizi seçelim. Ondan sonra ve buna bir isim verelim. Müşteriler diyorum. Daha sonra hemen bir liste kutusu yapıyorum. Data'dan arkadaşlar Data Validation'dan söylüyorum. Burada liste seçiyorum. List olacak. Eşittir müşteriler.
Basit bir çalışma bizim için müşterileri buraya getiriyor. Ancak bu listenin bir eksiği var. Bu listenin dinamik olmaması. Yani yarın bugün yeni müşteriler buraya eklendiğinde arkadaşlar bunun burada olmadığını göreceğiz. Listeyi etkilemediğini göreceğiz. Gelmediğini göreceğiz. Bu da aslında çok zor bir şey değil. Kalıbı burada arkadaşlar size gösterebilirim. Sanıyorum şuraya bir yere yazdım. Evet. Bu adlandırdığımız alanı tekrar kaydır fonksiyonuyla, İngilizcesi offset olan fonksiyonla arkadaşlar yeniden yapacağız. O da şöyle olacak. Burada bakın tanımlı adlar, Name Manager kısmı var burada. Ad yöneticisi Name Manager'a gittiğinizde biz müşterileri statik tanımladık. B2'den B6'ya. Buraya gelip kaydır yani offset fonksiyonuyla ve count A ile ne kadar müşteri kaydı varsa getir diyeceğimiz bir çalışma. Çeşitli örneklerimizde ve dokümanlarımızda bulabileceğiniz bir çalışma aslında. Ben devam etmek istiyorum örneğimize. Demek ki biz burada artık müşterimizi getiriyoruz. Hemen tipini getirmek üzere bir çalışma yapabilir miyiz buraya? Arkadaşlar yapalım. Bir düşey ara çalışması, VLOOKUP çalışması. Hemen düşey arayı başlatıyorum arkadaşlar. Düşey ara ne aranacak? Bununla ilişkin bir arama yapacağız. Nerede arıyoruz? Müşteriden arkadaşlar. Hemen başa gelelim. Müşterinin neresinde bulunacak? Burada. Sınıfı bulunacağına göre ya biraz sonra da ilini bulacağız. Şöyle bir seçim yaparsam müşteride ara 1, 2, 3'ten gördüğünüz gibi tipini 4 ve 5'ten de neyini getiriyor olacağız? Sütundan da müşterinin arkadaşlar 3'ten tipini getiriyoruz. Tam eşleşme yapacağımızı sıfırla söylüyoruz. Bir eksiğimiz var. Aşağı doğru kaydıracağımız veya formülümüzde adresin sabitlenmesi için F4 diyorum. Evet, müşterimin A tipinde olduğunu geldim. Bol ticaretin de tipinin B olduğunu görüyorum. Görüp test edelim. O sınıfı A'ymış, o da B'ymiş sanıyorum. Burası çalışıyor. Peki müşteri seçildiğinde müşterinin ili de gelsin. Aslında biraz önce bunun için hazırlığımızı yaptık. 5. sütunu getireceğiz. Yine düşey ara VLOOKUP'a gidiyorum. Yine ne aranacak? Bu aranacak. O bulunduğunda nerede aranacak? Orayı yine söylemiştik.
Yani aynı formülde kopyalarız diyelim. Evet. Beşincisinden de ili getirilecek gibi tam eşleşme yapılacak. Formül kapandı ve bu kullanacağımız adres bölümü sabit adres arkadaşlar. Görelim. Bol ticaret için geldi. Adana geldi. Bol ticaret için de Ankara geldi. Test edelim. Demek ki seçilen müşterinin ili ve sınıfını getirdik. Şimdi çok farklı bir şey yapacağız burada. Ankara ise Ankara'nın ilçelerinin olduğu bir liste kutusu, Adana ise Adana'nın ilçelerinin liste kutusuyla listeleri buraya açmak istiyorum arkadaşlar. Bunu da şöyle yapıyoruz. Bir Türkiye tablomuz var. Çeşitli şekilde elde edebilirsiniz. Bu Türkiye tablosunda illerin, ilçelerin altına yazıyorum ben. Farklı kullanımı olabilir. Buna Adana ismini veriyorum. Yanlış olmasın. Ondan sonra öbür müşterimiz Ankara mıydı? Tek tek hepsini adlandırıyorum. Adıyaman. Hemen hızlı olmak amacıyla arkadaşlar Ankara'yı halledeyim. Sanıyorum Ankaralı müşterimiz vardı. Ankara. Görelim. Şimdi Ankara ve öbür müşterimiz bakalım Adana'da. Güzel. Şuraya bir liste kutusu koyuyorum. Yine data şeritinden, yine data validation veri doğrulamaya gidiyorum. Yine liste seçiyorum. Dikkat, burası önemli. Burada arkadaşlar yeni bir fonksiyonumuz var. Dolaylı indirect fonksiyonuyla. Yani bir anlamda arkadaşlar buraya kullanacağım şey arkadaşlar isim buradan gelecek şeklinde sanıyorum dolay şey olmasına gerek yoktur. Ondan sonra gelecek. Ve görelim. Adana'nın ilçelerinin açıldığını gördük arkadaşlar. Yine Aktaş'a geçtiğimizde, pardon, Bol'a geçelim. Bol ticarete geldiğimizde Ankara'nın burada olduğunu, bu kutuyu da açtığımızda ise Ankara'nın ilçelerinin geldiğini görüyoruz. Demek ki şu ana kadar ne yapmış olduk? Klasik bir liste kutusu koyduk. DÜŞEYARA VLOOKUP'la onun tipini getirdik, ilini getirdik. İlden ilçeye giderken de bizim dolaylı indirect dediğimiz fonksiyondan yararlandık arkadaşlar. Yine kaydır offset'i de bu liste kutularının dinamik olması için kullanıyoruz dedik. Şimdi gelelim ürünleri bulmaya ve düşey araya VLOOKUP'a katacağımız ikinci bir yeteneğe. Ürün adı doğal olarak arkadaşlar şuradan gelecektir. Ürünler diyelim.
Yine listeyi dinamik hale getirmek söz konusu olacaktır. Geldim. Seçiyorum ürünlerin girileceği alanı. Artık 41 satırmış. Yine data validation'a geldim. Orada var deniyor ürünler. Tamam. Aynı şekilde kullandım. Görelim. Evet. Daha önce tanımlamışız. Aynı şeyi yapacaktık. Tanımladık. Eşittir ürünler yazacaktık. Şimdi tabii ürün seçilince adetini kullanıcı kendisi girecek. Hemen fiyatının beslenmesi gibi bir durum var buraya. Buraya bir ne yazılması gerekecek? O zaman bu sütuna yine bir DÜŞEYARA VLOOKUP yazılması gerekecek. Yazdık. İsterseniz bu sefer fx fonksiyonundan yararlanalım. Farklı bir kullanımı gösterelim sizlere. Düşey arayı bulalım. Genelde işte farklı kullanımlarla, farklı çözümlerle, farklı senaryolarla bütün fonksiyonları arkadaşlar etkin bir şekilde kullanmamız sağlanıyor. Nerede aranacak ürünlerden? Bakın bu arada şunu da belirleyelim. Ürün adı, ikinci de grubu 3, 4, 5. de birinci fiyatı. Biz 3 fiyatla ilgileneceğiz birazdan. Fiyatı şeklinde çalışma. Bir F4 çekiyoruz yine sabit adreslendiği için. Evet. Ondan sonra 5.'den gelecek dedik. Tam aralık olduğunu yine bularaktan düşey aramızı gerçekleştirdik. Demek ki hangi ürünü seçiyorsak bu faturada onun fiyatı karşı taraftan besleniyor. Tamam, ancak biz bu çalışmayı ne için yapmıştık? Müşterimizin tipine göre ürünlerden farklı fiyatlar uygulayacağız. Yani biz burada bu ürünü birinci şirketimiz A tipinden alacaksa ona gelecek fiyat farklı olacak. Bir başka müşterimiz B tipinde olduğu için bu ürünün fiyatı ona daha farklı uygulanacak. İşte o zaman arkadaşlar yazmış olduğumuz DÜŞEYARA VLOOKUP'ı açalım. Şurada biz diyorduk ki git soldan başla 5. sütundaki birinci fiyatı al getir. Ama bu sefer biz buraya diyebileceğiz ki git buradan tipine bak. Tipi A ise 5. sütundan, tipi B ise 6. sütundan, tipi C ise 7. sütundan getir.
Tabi burada yine yapabileceğimiz çeşitli çözümler olabilir. Benim tipik olarak uyguladığım şey buraya kaçıncı match dediğimiz fonksiyonu yerleştirmek arkadaşlar. Bununla da buradaki 5, 6, 7 sayısını oradaki tipine göre de çözmek. Evet, birlikte yapalım. Demek ki tam burada bir iç fonksiyona, yani kaçıncıyı kullanıyor olacağız. Match İngilizcesi. Bir anlamda buna da arkadaşlar bu tür çalışmaya da iki boyutlu düşey arama deniliyor. Çünkü birinci boyutunda biz ürünü bulduk. Burada da verilen bir değişkene göre de fiyatını yine bir değişken olarak fiyatını getiriyor olacağız. Şimdi buraya geliyorum. Arkadaşlar şurayı açtım. Kaçıncıyı bulmak istiyorum. Match İngilizcesi bu arada. Şimdi kaçıncı? Neredeki değer kaçıncı? Buradan bakılacak. Kaydırma olacak. Evet, sabitleyelim. F4. Aranacak dizi. Bu nerede bakılarak kaçıncı olduğu anlaşılacaktı arkadaşlar. Ürünler tablosundan bakılarak anlaşılacak. Evet, ona göre hazırlanmış. Burada A, B, C, D olabilir, o fark etmez. Diğer metinlerde olabilir, ay isimler olabilir, parça isimler olabilir, problem değil. Evet, burası da sabit çünkü verimiz değişken olacak. 4 tuşuna basmakta sıkıntı yaşıyorum. Evet, yine eşleşme türü tam eşleşme olacağı için 0 şeklinde olacak arkadaşlar. Evet, tekrar ana fonksiyonumuza dönelim. Şimdi bu kaçıncının bakın B'ye bakarak 2 döndürdüğünü, A ise 1 döndürdüğünü görüyoruz. Ancak burada bir eksiğimiz var. Bizim için 1, 2, 3 döndürmesi değil de 1, 2, 3 döndürmesi değil de 5, 6. O zaman ne yapmamız gerekir arkadaşlar? Bunun sonuna da 1 artı 4 ekleyerek, yani 1 ise 5, 2 ise 6, 3 ise 7, yani diğer bir deyişle A ise 5, B tipi ise 6, C tipi ise 7 üreteceğini düşündük. Okey diyelim arkadaşlar. Şimdi görelim. Bol ticarete 21.000 lira geliyordu. Aktaş ticarete baktığımızda A grubu olduğu için fiyatın 20 lira olduğunu görüyoruz. Tekrar bol ticaretin 20.000 lira olduğunu görüyoruz. Görelim gerçekte o ürünün fiyatı Bu muymuş? Tahinin fiyatına baktım. 20-21 diye farklı olduğunu arkadaşlar gördük. İsterseniz ayçiçek yağı üzerinden de tekrardan bir olayı test edelim. Ayçiçek yağını seçtiğimde B tipi için 40 lira geldi. B tipi müşteri. Oysa biz buraya bir A tipi müşteriden fiyat alıyor olsaydık 34 lira olduğunu bakın görmüş olduk. Yani burada yapılan şey aslında hepimizin bildiği belki bir DÜŞEYARA VLOOKUP. Ama biz burada VLOOKUP'ı ikinci bir opsiyonla, ikinci bir fonksiyonla arkadaşlar git şuradan da ürüne bak, ona göre hangi sütundan alıp gel fiyatı gibi bir düzenlemeyi yaptık. Burada bir eksiğimiz kaldı. Artık bunu çarptırmak herhalde kolay olacak. Aşağı çekmek de kolay olacak. Bunlar devam edecek arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Kaç tane istiyorsa